Dünün en çok konuşulan gündem maddelerinden bir tanesi ise kuşkusuz sabah erken saatlerde gözaltına alınan e, menajer Ayşe Barım meselesiydi. Bugün yine pek çok gazetede bunu ilk sayfadan, hatta manşetten, sürmanşetten görme şansına sahip olacaksınız. Nefes gazetesi sanatçılara gezi kıskacı diyor attığı başlıkta. Dizilerde tekelleşme soruşturmasının yönü darbeye döndü. Dizi sektöründe oyuncuları tekeline almakla suçlanan menajer Ayşe Barım dün sabah gözaltına alındı ama savcılık açıklamasında Barım'ın iki bin on üç Mayıs'ındaki gezi olayları ile ilgili gözaltına alındığı duyuruldu. Barım kendine bağlı sanatçıları Gezi'ye yönlendirmek ve hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüsle suçlandı. Bu kapsamda oyuncular Halit Ergenç, eşi Bergüzar Korel, Dolunay Soysert, Mehmet Günsür ve Rıza Kocaoğlu da ifadeye çağrıldı. Dün ifade veren beş sanatçı suçlamaları kabul etmedi. Sanatçılara destek mesajı yağdı deniyor. Akşam saatlerinde orta sayfa biliyorsunuz ee, buradaydı. Bu ekrandaydı. Now ekranlarında cuma akşamlarının vazgeçilmez programı Orta Sayfa tabii ki bu konuyu da masaya yatırdı. Bu dizi soruşturmasının nasıl gezi soruşturmasına döndüğünü, altında yatan gerekçeyi aldıkları kulis bilgileriyle, içeriden perdenin arkasından gelen bilgilerle masaya yatırdılar. Bakın çok açıklayıcı neler söylediler.
Film ve dizi sektörüne geleceğim ve bunun odağında da Ayşe Barım menajer var. Pek çok ünlü oyuncunun menajeri. Sektörde tekelleşme suçlamasıyla e, soruşturma başlatıldı. Sonra ifadesi alındı. Oradan bir şey çıkmayınca bu sefer on iki yıl öncesine gidildi Nevşin.
Hı hı.
Ve dediler ki Gezi Parkı'nda sen Gezi Parkı'na katıldın. Gezi Parkı'nda işte bu konuda e, aktif rol aldın.
Savcılık hazırlarken o şeyi, soruşturma dosyasını gerekçe olarak Ayşe Barım'ı almalarına diyor ki medyada ve diyor sosyal medyada çıkan haberleri diyor ihbar olarak kabul ettik diyor. Hani şimdi troll operasyonu kendileri başlatıyor.
Hadi bakalım.
Sonra diyor ki aa biz bunu ihbar olarak kabul ettik. Bir acayiplik.
FETÖ'nün yöntemlerine dönüş.
Tam o çok güzel söyledi. Tam Ergenekon.
Evet.
Bir, bir çökme hikayesi, sektöre çökme hikayesi, sektörü tekelleştirme hikayesi.
Çok doğru bu.
Öyle.
Bizim yapım şirketi, bizim menajerlik şirketimizde çalışsın oyuncular. Oyuncuları da mecbur ediyorlar bak. Hepsini ifadeye çağırıyorlar. Mesaj bu. Ona göre diyor ya oyuncuları siz bu Ayşe Barım'la çalışıyorsunuz bak. Oyuncular onların menajerlik şirketlerine gelsin. Onların yapım şirketleriyle çalışsın. Onların platformlarına çalışsın.
Ve kültürel hegemonya ile de bağlantılı tabii.
Tabii.
Tamamıyla.
Tabii.
Onunla
Tabii Çiğdem.
Tamamıyla.
bağlantılı.
Tabii.
Olay budur. Yani Ayşe Barım dünyanın en iyi insanı değildir. Tamam değil. Hırslı mı? Hırslı. Ee, başkasının e, tekerine de çomak sokmuş mudur? Sokmuştur. Sokmuştur. Bu, bunca yıldır bu kadın bu sektörde. Fakat bunların hiçbiri suç değil.
Şimdi mesele şu.
E, bu işlere hiç e, yabancı olmayan birisi, ismini vermeyeceğim, bir mesajı var. Diyor ki T R T dizilerinde Ayşe Barım'ın oyuncularına rol teklif ediyor. Ayşe ve oyuncular da reddediyor. T R T'de öyle mi diyor ve Ayşe'nin başına bunlar geldi. Ama burada yıldırma var. Yani sen benim gösterdiğim yerlerde benim sana dayattığım e, ücretlerle çalışmazsan işte başına bunlar gelir. Çok güzel bir çökme deyimini çok güzel kullandı şey. Yani şimdiye kadar bu mafyatik çökme kavramını biz hani şirketlere çöküyorlar, bilmem nelere çöküyorlar diyor. Ya dizi film oyun, dizi oyuncularına, film oyuncularına çökmek nedir yani artık? Ama bu çok kötü ters tepebilir.
Bu konuyu da takibi sürdüreceğiz sevgili izleyenler. Dizi ve film piyasası özellikle bizim ülkemizde yükselen bir değer, bacasız bir fabrika olarak görülüyor. Dolayısıyla dünyada bizim imajımızı e, süsleyen, dünyada bizim imajımızı sanatla süsleyen bir sektör. E, dizi oyuncularımız birbirinden başarılı, çok ünlü oyuncularımız hangi menajerlik şirketine kayıtlı olurlarsa olsunlar dünyada tanınıyorlar. Dünyada işler yapmaya başladılar. Dünya bizim dizilerimizi izliyor. Hem de son birkaç senedir değil, belki de son on senedir, belki de daha uzun zamandır artan bir frekansla. Dolayısıyla bu kıymetli bir sektör. Bizim adımızı temizleyen, bizim adımızı süsleyen, bizim imajımızı güzelleştiren, kaliteli, nitelikli hale getiren bir sektör. O yüzden çok çok önemlidir. Biz de bu konuyu takip etmeyi sürdüreceğiz.